Onun sesi kısıldığını sadece görsel olarak değişmiyor, nefesi duruyor, bayılıyor ve bakın bize kendini nasıl anlatıyor. Alkışlarla izliyoruz önce.
Bir gün boyunca ne kadar çok nefes alıyorsunuz farkında mısınız? Toplu iğne başı kadar küçük bir yerden sen nefes alıyorsun, sen nasıl yaşıyorsun? Ben daha yirmi yaşındayım. Ben sesimin kısılmasını istemiyorum. Ben ölmek de istemiyorum. Ya da öleceğim günü beklemek de istemiyorum. on bir yıldır çektiğim bir rahatsızlığım var. Ses tellerim ters çalışıyor. Çok nadir bulunan bir hastalık. Dünyaca ismi biliniyor ama çözümü bilinmiyor. Ben de daha geçen sene öğrendim. Ee, geçen sene tanısı kondu. Ve her atakta nefes alamıyorsunuz. Ve e, astımla karıştırılan bir rahatsızlık. Genelde astım gibi tamamen nefessiz kalıyorum. Yoğun bakımlarda yatıyorum. Ölümlerden dönüyorum atak halindeyken. İlk dördüncü sınıftayken başladı. dokuz yaşındaydım. Ortada hiçbir şey yoktu aslında. Bir anda hiç bir şey yokken teneffüste kapının önündeyken nefes alamamaya başladım. Ardından öksürük de geldi. Öksürüğün ardından daha daha şiddetlendi diye hiçbir şekilde nefes alamamaya başladım ve hastaneye kaldırıldım. Oradaki pratisyen doktor ciğer sıkışması olduğunu söyledi. Hani gelip geçici bir şey olduğunu söyledi ama geçmedi. Oksijen tüpü var evde. Sürekli oksijen tüpü değiştiriliyor. Ben sürekli oksijen alıyorum. Öyle bir şey ki bir odadan bir odaya giderken bile oksijen tüpüyle beraber gitmek zorundasınız. on bir yıl boyunca her seferinde şu korku oluyor. Allah'ım bu sefer mi ölüyorum? Şu anda mı gideceğim? Her atağımda bu korku oluyor ve beni ailem gönül rahatlığıyla bir yere gönderemiyor mesela. Çok sevdiğim okulumdan hastalığım yüzünden ayrılmak zorunda kaldım. Nedeni bulunamıyor. Nedeni bulunamadığı için tedavisi de bulunamıyor. Ve e, çok zor. Yani oturup ölümünüzü beklemek gibi bir şey. Tam çözüm yok. Hiçbir zaman tam çözüm yok. Hep bir şeyleri kaybetmek zorundasınız. Yaşıyorum ama nasıl yaşıyorum? Hep bir korkuyla yaşıyorum. Bir şekilde sizin bir ışık olmanızı istiyorum. Gerek bana, e, gerek benim gibi bu rahatsızlığı yaşayanlara. Bir şekilde çözüm bulmanızı istiyorum.
Ses tellerinin ters çalıştığını söylüyor ve gerçekten çok zor durumda bize başvurduğunda gördüğünüz izlediniz siz de. Onun güzel gözlerinin gülmesini istiyoruz. Ne olduğunu öğrenmek istiyoruz. Çok değerli bir profesörümüzü davet edelim önce. Kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Sami Katırcıoğlu geliyor.
Günaydın. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Sami Hocam merhabalar efendim.
Nasılsın? Sağ olun.
Gözleri yaşlıydı, diliyoruz onu güldürebiliriz. Zeliha Koçak geliyor alkışlarla doktorun programına.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şöyle alayım size. Yok yok estağfurullah. Şuradan geçebilirsiniz.
Hoş geldiniz. Zeliha merhaba. Benim de hep adımı karıştırırlar biliyor musunuz? Zahide yerine Zeliha derler hep.
Öyle mi?
<laughs> Buyurun.
<laughs> Memnun oldum Zahide
Sizi
Buyurun siz de böyle
Hanım.
doktorumuzun yanına alalım.
alalım hocamızın yanına.
Teşekkür ederim.
Öyle anlatmışsınız ki gerçekten çok tedirgin oldum ben de sizinle beraber.
Hı hı.
Ne oluyor sizin sesinize? Ne, ne hissediyorsunuz o sırada?
Yani tamamen bir boğulma hissediyorum. Aslında yani hissettiğim tek şey e, ölüm korkusu ve e, yani hayatınızın ellerinizden kayıp gitmesi gibi bir şey aslında. Yani nefes alamıyorum hiçbir şekilde. Tamamen tıkanıyorum. Hastaneye kaldırılıyorum. Yoğun bakımlarda yatıyorum. Ölümlerden dönüyorum. Yani hayatımın yarısından fazlası hastanelerde geçiyor.
Kaç yaşındasınız?
yirmi yaşındayım şu anda.
Bir şey soracağım. Yoğun bakımda yatıyorum dediğinizde uzun süre mi kalıyorsunuz yoksa bir müdahale yapılıp çıkıyor musunuz?
Evet. Yani uzun uzun süreli kaldıklarım da oluyor. Yani mesela üç gün kaldığımda oluyor. Hani o durumuna göre atağınızın, yani ciddiyetine göre. Ama son yıllarda yani e, çok da öyle hemencecik yani e, tedavi edip göndermeyle kurtulamıyorum maalesef.
Kurtulamıyorsunuz. Giderek arttı yani bu.
Kesinlikle.
Sami Hocam biz merakımızı bağışlayın. Ee, öyle anlattı ki gerçekten tedirgin, gencecik, çok dünya güzeli bir
Çok teşekkür
Çok.
hanımefendi.
ederim, sağ olun.
Ee, şimdi ses tellerimin ne, ne dediniz?
Ters çalışıyor sesler.
Ters çalışıyor dediniz. Şimdi onu Sami Hocamıza soralım.
Hı hı. Tamam.
Ne olduğunu en doğrusunu öğrenelim önce.
Ben ondan önce bir şey... Yoğun bakımda mı kalıyorsunuz, hastanede mi kalıyorsunuz?
Yoğun bakımda kalıyorum.
Yani üç gün, üç gün, ha üç gün, tamam.
Yoğun bakım. Tabii yoğun bakımdan sonra servise alınıyorum. Üç gün yoğun bakımdan sonra serviste on beş gün kadar falan kaldığım
Ama üç gün yoğun bakımda mı
Üç gün yoğun
oluyor.
yatıyorsun?
bakımda kalıyorsunuz.
Tabii ki.
Üç gün.
Tabii kaldığım oldu.
Peki o sırada sizin ağzınızdan bir tüp falan sokup bir şey yapıyorlar mı yoksa öyle yatıyor musunuz sen?
Hayır, sürekli tedavi altında alıyorlar. İşte oksijen, prednol, sürekli o verilen ilaçları veriyorlar.
Hı hı.
Ama hani tüple, yani mesela bir keresinde boğazımı delmek istediler. Çünkü tamamen tıkanmıştım ama biz yani biraz daha durumunun düzelebilir mi acaba diye bir bekleme sürecine girdik.
Orada rahatladı.
Sonra da rahatladım, evet.
Peki bir şey soracağım. Bu nefessiz kalmak, yani almak istiyorsunuz, alam burada tıkanıyor yani.
Alamıyorsunuz. Aynen öyle.
Ne kadar sürüyor bu?
Tabii bu insanın en korkunç his, his yani.
Tabii boğulma hissi
Bu çok
Olabileceği en korkunç
gibi bir şey.
kötü, korkunç his.
his boğulma hissi.
Bir, yani bir buçuk ay boyunca benim yarım nefesle yaşadığım oluyor. Yani öyle bir, bir, bir şey ki hani o anda e, bütün vücudunuz gidiyor. Yani e, hele bir hafta, bir on gün sürdükten sonra böyle vücudunuz yoruluyor, nefes almaya çalışmaktan yoruluyorsunuz. Kalbiniz yorulmaya başlıyor, elinizin ayağınız tutmaz oluyor. Hani e, bilmiyorum, çok bir bitkinlik hali sürekli.
Yani şunu yapamıyor musunuz o sırada?
Yapamıyorsunuz.
Yarım yarım.
Yarım yarım. Bir e, futbol sahasını on kez koştuğunuzu düşünün. E, ilk koştuğunuzdan sonra böyle bir nefes nefese kalırsınız. Sonra böyle zaman geçtikçe biraz daha rahatlarsınız, biraz daha. Ama o hep o bir sıkışma vardır ya, onu ben bir hafta yaşıyorum, on gün yaşıyorum.
Bir hafta.
Bir buçuk ay yaşadığım oluyor. Ve bir buçuk ay içerisinde beş defa atak geçirdiğim oluyor onu yaşarken.
Bir de şu atı anlatın lütfen bize.
Atak olayı da e, işte yavaş yavaş nefes alamamanız hızlanmaya başlıyor ve öksürük geliyor ardından. Çok şiddetli bir şekilde. Yani öyle ki ben yatakta sarsılıyorum, kaldırıyor beni o öksürük. E, acillerde dediğim gibi, evet, yani genelde ya geceleri e, nefes alamayarak uyanıyorum ya da sabahları kalktığımda nefes alamadığımı hissediyorum.
Genelde yatakta oluyor.
Peki Sami Hocam.
Bu çok önemli. Yani gece ve sabaha karşı oluşu. Ben daha önce konuştuğumda da kendisine bunu şey yaptım. Şimdi şöyle düşünelim. Önce bir mekanizmayı ben kısaca anlatayım. Şöyle e, parmaklarım gibi iki tane ses telimiz var. Normalde siz nefes alırken bu ses telleri böyle açılıyorlar. Hava buradan akciğere gidiyor. Konuşurken de sürekli olarak şu şekilde titriyorlar ve e, nefes al- konuşmamızı sağlıyorlar. Şu anda ben konuşurken benim ses tellerim böyle oluyor. Yaptığım zaman da iki ses telim açılıyor, hemen içeriye hava giriyor. Şimdi hastamızın anlattığından anladığım bu nefes alma esnasında açılması gereken ses telleri açılamıyor ve kapalı kalıyor.
Evet.
Bunun adına laringospazm deniyor. Yani larynx'te, gırtlakta bir spazm meydana geliyor.
Bir kasılma oluyor.
Evet, bir kasılma oluyor. Açması gereken şey açmayınca, aralık kalınca o da <gasps> diye zor nefes alıyor ve bu spazm onun anlattığı kadarıyla işte beş gün, altı gün, yedi gün, sekiz günlük bir süre sonunda yavaş yavaş kayboluyor.
Oo, aradan, aradan artık hava geçmiyor hale geliyor.
Aradan geçmediği anlar o ilk en kötü anları.
Bir kasılma yüzünden.
Tabii. İşte bir hastaneye gidiyor, oksijen veriliyor, kortizon yapılıyor. İşte o spazm biraz gevşetiliyor. O sırada biraz hava giriyor. Önümüzdeki günlerde yavaş yavaş azalarak gidiyor. Şimdi bu neden olur? Bunun bana göre e, anladığım kadarıyla hastanın ifadelerinden gırtlağın içine bir şey kaçmasından olur. Yani gırtlağına bir şey kaçıyor. Ne kaçıyor? Diyor ki gece uykuda ve sabaha karşı çok sık oluyor diyor. Muhtemelen mide asidi kaçıyor. Yani midenin içinde asit kloridrik var. Kloridrik asit bir şekilde gece uyurken kaçtığı anda boğulurcasına, çünkü gırtlağın içine havadan başka hiçbir şey giremez. Girdiği anda boğulursunuz. Yani içine su doldurursanız ölürsünüz. Burada da asit giriyor. Asitle birlikte boğulurcasına bir öksürükle kalkıyor <gasps> diye cama gidiyor. İşte camı açıyor. Birazcık daha oksijen almaya çalışıyor. Ama tabii bu spazm o anda hemen geçmiyor. Birkaç gün sürüyor. Yavaş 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 tekrar bu açılır hale geliyor.
Yani asit yakıyor orayı ve birdenbire bir reaksiyon oluyor.
Evet, asit yakıyor. Yani o bir şeyi tetikliyor. Örneğin ne bileyim işte elinize bir asit döktüğünüzde nasıl yanıyorsa ve orasının iyileşmesi için de bir süre geçiyorsa ben en çok ona benzettim. Neden olabilir başka? Alerjiden olabilir. Çünkü diyor ki gece ve yatarken oluyordu. Sanki başını koyduğu yastıktaki deterjan, oradaki bir takım kokular, Alerjiden de böyle larenkste bir bronkospazm olabilir. İlk çocukluk yıllarını hatırlatıyor. Sınıfta diyor to, e, tebeşirli tahtada hmm. bir sınıf. Tebeşirle tahtayı sildiklerinde bile ben boğulacak gibi olurdum diyor. Evet. Onu bahsediyor. Bazen diyor otururken tükrük kaçıyor diyor. Tükrük kaçmasından oluyor diyor. Sonuçta dediğim gibi nefes borunuzun içine havadan başka hiçbir şey girmeyecek. Girdiği zaman boğulur derecesine öksürürsünüz. Yani böyle bir laf vardır. Gırtlağın e, koruyucu köpeği öksürüktür. Yani gırtlağa bir şey girdi mi hemen öksürük, onu dışarı
Dışarı.
Siz öyle bir anlatıyorsunuz
atarak.
Peki hemen bakalım mı?
ki çok merak ediyorum.
Evet.
Zeliha Hanım'ın e, gırtlağını ve ses tellerini görmemiz
Ses tellerine bir bakalım mı hocam?
Şimdi ben Zeliha Hanım'ın ses tellerine bakalım.
mümkün mü?
Fakat kendisinin şöyle bir isteği var. Diyor ki benim ses tellerime bakılırken ben bu atağa girebilirim diyor.
Atak geçiriyorum. Git yani e, genelde tetikliyor.
Aa.
Evet. O çok çok riskli yani dikkat edilmesi gereken bir şey.
Yani sonuçta biz ses tellerine bakarken ben bu atağa girebilirim diyor. Onun için bana